Bu kardeşlerimiz, sizler hangi hakka sahipseniz onlar da o hakka sahip. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sadece ve sadece geçen dönem Sayın Başbakan'ın ifadesine göre nerede? Cenab-ı Allah'ın duası bizimle. Binamız sağlam. Sakin olun, rahat olun. Biraz devam ediyor. Şimdi geçecek Allah'ın izniyle, hiç merak etmeyin. İşte geçti. Evet. Hadi yavaş yavaş çıkmak isteyenler çıksın. Korkmayın yalnız. Telaşa gerek de yok. Şimdi de kesildi. Allah'a çok şükür. Milletimizi bu tür felaketlerden Cenab-ı Allah korusun. Türkiye.